Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hayatınızda her şey yolundadır. Evet, başlığı okudunuz arkadaşlar. Karar açılımı yapmak istedim. Yeni kararı ne olur? Sabah enerjileri, sabah izleyenler için de günaydınlar diyeyim. Hazırsanız başlayayım. Daha fazla sizi bekletmeyeyim. Önce her zaman olduğu gibi tarot destemi kullanıyorum. Birkaç açılımdan bu yana içimden bu şekilde geliyor. Nasılmış? <clears throat> Tabii ki kolektiftir açılımlar, kolektif hediyedir ve zamansızdır. <clears throat> Nasılsın ya da hangi enerjilerdesin? Beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi. Kendi güncelini sordum. Hmm, enteresan geldi. Şöyle kartları ortalayayım. Evet. Şimdi bu kişiye nasılsın diye sorduğumda merkezde bir adalet kartı var. Büyük arkana kartlarını verdi. Yani adil olmaya çalışıyorum. Yani şu an adaletle ilgili bir mevzusu olabilir. Ya da bakın iki kefe vardır her zaman. Bir elinde kılıç vardır. Bu teraziyi eşit, kefelerini eşit tutmak durumundadır. Adaletin kılıcı vardır elinde ve adil olmak durumunda. Yani şu an bir şeyleri dengelemek, adil olmak, iki kişi iki konu arasında dengeleri tutturmak ya da adli bir süreçten de bahsedebiliriz. Çünkü tam merkezine oturdu. Burada şu da olabilir. Bu kişiye bir haksızlık yapılmıştır. Bu haksızlığın hani karşılığını almakla ilgili bir süreçten de bahsedebiliriz. Ama benim ilk söylediğim daha çok o, onu daha çok hissettim. Şimdi etrafındaki adalet kartının etrafındaki kartlara baktığımda İmparatoriçe ve Aslan Adam var. Şimdi konu, buradaki konulardan bir tanesi İmparatoriçe ile ilgili. İmparatoriçe nedir? Hep imparator gibi alabilir. Erkek izleyiciler, kadın izleyiciler farklı, hani kendinize göre alabilirsiniz. Burada çok üstün bir kraliçe var. İmparatorun eşidir değil mi? İmparatoriçe. Bolluk, bereket ondadır. İşte pek çok imkana sahiptir. Pek çok yani konfor anlamında dört dörtlüktür. Bolluk, bereket timsalidir. Güzellik timsalidir aynı zamanda. Ve konulardan bir tanesi bu kraliçeye duygusal adım atmak. Yani bu imparatoriçeye, imparatoriçe, evet o terazinin kefesinden bir tanesi imparatoriçe ve ona duygusal bir adımla gitmek. Romantik bir adımla gitmek. Bir diğeri ise, bir diğeri ise burada Şimdi ben şunu da algıladım. Aslında odak noktası imparator, imparatoriçe figürü. Yani imparatoriçe ve başka bir konu değil de ben şöyle daha çok algıladım. İmparatoriçeye gerçek anlamda romantik bir adım atsam mı? Yoksa biraz zamana mı bıraksam, biraz izlesem mi? Biraz uzaktan mı baksam? Biraz ben konuyu bu şekilde algıladım. Bu enerjiyi aldım. Yani evet, o çok güzel, çok hoş, hayallerimdeki gibi. Ona şu an bir adım atsam mı? Romantik bir adım atsam mı? O onu hak ediyor. Acaba biraz daha beklesem mi? Biraz daha uzaktan mı baksam? Zamana mı bıraksam? Şimdi bu adalet kartı neden adalet kartını verdi? Belki bu imparatoriçe figürü, imparatoriçe figürü şu an imkansız durumda. Ya da imparatoriçeye adım atacak fakat kendi koşulları uygun değil. Biraz da ben şey diye aldım. Evet, ona romantik adım atmak istiyorum ama ona haksızlık yapar mıyım? Ben hazır mıyım? Diye düşünen birisinden de bahsedebiliriz. Dediğim gibi çok istisna, burada gerçek bir adli süreçten de bahsediyor olabilir. İmparatoriçe ile ilgili eşidir, annesidir veya hani böyle bir mahkemelik süreç, adli süreçten de bahsediyor olabilir. Onlar, onu çok ben nedense almadım. Evet. Sizinle ilgili anlık enerjisini. Tılsım sekizlisi, Joker, Kupa dörtlüsü, Kupa yedilisi ve Kupa kralı. Şimdi arkadaşlar burada şu var. Sizinle ilgili anlık enerjide şu imparatoriçe ya da imparator sizsiniz arkadaşlar muhtemelen. Yani şu var. Duygularını içinde saklayan, duygularımı bastırsam mı diyen birisi var. Kupa kralı geldi. Kupa kraliçesi gibi de alabilirsiniz. Yani burada bakar mısınız? Duygusallıktan bahsediyor. Duygu aktarımından bahsediyor. Duygusal bir adımdan bahsediyor. Şöyle tutayım. Yani burada kafasını karıştıran bir durum var. Adım atmak istediği özellikle eylem yoksa. Eylem vardır, inişli çıkışlı süreciniz vardır. Hani böyle ciddi romantik bir teklifle gitsem mi dediği kişi muhtemelen sizsiniz. Ancak burada kafasını karıştıran konular var. Duygularımı içimde mi saklasam? Ona karşı duygularım var, duygularımı bastırsam mı? Neden böyle düşünüyorsun dediğimde kafamı karıştıran durumlar var. Şimdi burada şöyle bir ayrım da olabilir. İmparatoriçe siz değil de başka bir kişi, bu kişinin hayatını hep yine söylüyoruz üçlü ilişki tipleri veya büyük bir anne engeli var ise, eş durumu veya başka birisi var ise bu durumdan kaynaklı biraz kafası karışıyor. Biraz da Yani böyle mızmız enerjilerde size karşı. Bak diyor, ben sana haksızlık yapmak istemiyorum. Burada şu an uzaktan bakma durumu varsa ben işimde gücümdeyim. Çalışıyorum. Bu durum ilişkimiz için de yeterli emeği harcadığımı düşünüyorum diyor. Ve biraz böyle şurası çok enteresan geldi. Boş verme. Acaba bakın aranızda büyük bir engel var ise özellikle üçlü ilişki tipleri için. Burada evet size romantik bir adım atmak istiyor. Fakat bir impar, bir kadın engeli var ise, diğer kişi engeli var ise biraz işime gücüme mi odaklansam, biraz boş mu versem? Zaten canım da sıkkın. Yani sana da haksızlık yapmak istemiyorum. Şu kafa karışıklığından bir çıksam mı? Duygularımı belli bir süre bastırsam mı modu var. Şimdi böyle bir engel olmayan arkadaşlarım için, çünkü burada aslan adamın üstüne geldi, riskli bir durumdan da bahsediyor olabiliriz. Yani burada bakın lay lay lom takılan da birisi var. Ya da aman ne olursa olsun, ne getirirse getirsin. Acaba artık şu zaman uzadı ise aranızda bu süreci bitirsem mi? Şurada müthiş bir kafa karışıklığı var. Bana sonra demeyin kafa karışık anlattığınızı falan diye. Hayır, bu kişinin kafası müthiş derecede karışık. Allak bullak olmuş. Acaba işime gücüme mi odaklansam? Acaba odağımı değiştirsem mi diyor bir taraftan. Bir taraftan boş ver, o iş olacağına varır diyor. Bir taraftan şurada morali bozuk. Ne yapacağını bilmez durumda. Yani çok enteresan geldi sizinle ilgili enerjisi. Yani dengemi bulmam gerekir diyor. Bir hayal kırıklığı var ya da hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyor sizi. Yani bir çıkmaz var burada arkadaşlar. Zor bir durum var. Uzun süredir devam eden zor bir durum. Siz ondan uzaklaştıysanız acaba bu işi ben de bitirsem mi? Acaba olmaz mı? Kafam karışık, duygularımı bastırsam mı? Ya da işte dediğim gibi başka bir engelden bahsediyorsak burada en iyisi işte sizin hayatınızda belki birisi vardır. Kendi hayatında birisi vardır. Acaba arkamı dönüp gitsem mi? Nasıl olsa bu hayal kırıklığıyla sonuçlanır modu da biraz var bu kişide. Çok enteresan geldi. Ama yine de böyle flörtleşmek istiyor, bir jest yapmak istiyor arkadaşlar. Şöyle tutayım. Bakın kupa serisinin tüm şeyleri geldi. Prens de geldi, şövalye de geldi, kral da geldi. Duygusal. Yani balık, akrep, yengeç enerjisi burada baskın. Terazi enerjisi var. Burçları ve yay enerjisi var. Evet. Devam edelim. <clears throat> Yani bu kişiden sabah enerjileriyle karar çıkar mı? Merak ettim ben. Yeni kararın, bir karar aldın mı? Yeni kararın ne olur?
Şurada ters dönen bir kart var, onu düzeltmem gerekir. Mahkeme kartını verdi bakın. Kupa üçlüsü. Buraya attı. Tılsım sekizlisi. İş güç konularım var arkadaşlar. Yine maddiyat konusu var. Biraz ondan da bahsediyor. Şu ikisini alacağım. Ve para ası. Güç. O kupa ikilisi var bakın. Deste altında da kupa ikilisi var. Kararın ne olur dedim. Bir karar alacak mısın? Hani burada nihay nihayetlendirecek misin? Kafa karışıklığı geldi ya. Burada bir fırsat bekleme durumundan. Arkadaşlar maddi sorununuz var ise, maddiyatla ilgili bir duruma takıldı iseniz, işle ilgili bir konuya, hani işimi şu iş sorunu çözülsün, şu beklediğim para gelsin, bir mirastır ya da şu terfiyi alayım, önce bir işime gücüme odaklanayım modunda olanlar var ise, bu tarz bir sorunu yaşayanlar, evet öncelik bunun bir nihayetlenmesi. Ama bir taraftan da böyle bir fırsat, yani artık sizinle bu fırsatı yakaladı ise bu fırsatı da ka- kaçırmak istemeyen birisi var. Ancak maddiyatla ilgili konusu olanlar maddi bir durumu bekleme, maddi bir fırsatı gözleme durumundan bahsetti. Ondan sonra bakın burada özlemiş, fiziksel olarak duygu paylaşımına girmek isteyen birisi var. Karşı karşıya konuşmak isteyen birisi var. Sizinle aynı ortamda olmak isteyen birisi var. Burada <clears throat> şunu aldım. Mahkemelik süreci olan arkadaşlarım için mahkeme kartı. Burada da adalet kartını vermişti. Mahkemelik süreci bekliyor belki de. Mahkemeden gelecek bir maddiyat. Yani işle ilgili, parayla ilgili bir mahkeme de olabilir arkadaşlar. Hikayenizde hangisi varsa bir kararın olacak mı dedim. Burada kupa üçlüsü. Yani şu an ben şu joker kartını vardı ya, boş verme. Yani evet uzun vadeli bir düşüncem var ama şu an anı yaşamak. Mevcut anı yaşamak. Senin, seninle ne olursa olsun koşullar anda mutlu olmak. Böyle bir konum var. Evet, burada bir güce gelme durumundan bahsetti. Güçlenme durumu. Tekrar söyleyeceğim. Bakın burada iki tane ortaya güç kartı, etrafında para kartları var. Para konusunda güçlendikten sonra, belli bir güce sahip olduktan sonra evet bir Bu şansı, bu fırsatı kaçırmak istemem. Ama önce bir güçlenmem gerekiyor. Özellikle maddi sorunu olanlar için, olanlar için. Mahkemelik süreci bekleyenler, mahkemeyle ilgili süreci bekleyenler, işte boşanma aşamasında olanlar olabilir. E, hikayeniz ne olursa olsun şu an için geçici bir çözüm üretme durumunda bu kişi. Yani net kararın dışında sabah enerjisi, akşam da tabii ki bakacağım. Böyle bir durumda. Şurada bir tilki var. Onun dışında bazı arkadaşlarım için üçlü ilişkiler vardır, işte sorunlar vardır. Burada bir uyanıştır bazen. Uyanış, farkındalık. Şöyle bir farkındalığı da var bu kişinin. Evet, siz onun için bir fırsatsınız. Siz onun için Allah'tan gelen bir böyle sunulmuş bir fırsatsınız aslında. Merkezinde bunu da düşünüyor. Değerli bir e, hediyesiniz belki de Allah'tan. Bunu, bundan mahrum kalmak da istemiyor. Burada sizin onun üzerinde etkiniz de gücünüz de fazla. Emek de harcadık diyor. Özellikle uzun süreli emek verenler, ilişki tipiniz e, ne olursa olsun. Burada bir uyanış var. Şöyle bir uyanışa da geçmiş. Evet, bazı sorunları çözemeyiz. Bu kısmı da üçlü ilişki tipleri için. Ama yani senden de vazgeçmek istemiyorum. Seni görmek istiyorum. Seninle paylaşımda bulunmak istiyorum e, diyen birisi var. Hani burada nasıl bir karar çıkar, net bir karar çıkar mı? Bundan bahsetmedi. Çünkü birbirimize emek harcadık diyor. Umarım açıklayabilmişimdir. Şimdi devam edeceğim. Buradaki burçları da merak edenler, Aslan Burcu net olarak burada arkadaşlar. Yengeç enerjisi geri planda, Başak enerjisinden bahsedebiliriz. Evet. Diğer destemi alıyorum. Yani ilk etapta anı kurtarmak. Ama onun dışında <clears throat> bu kişinin çevresi falan da etkili olabilir. Maddiyat bağlantılı olan arkadaşlarım için olgunlaşmak, maddi koşulların yerine gelmesi, bir gücü, güce gelme durumundan bahsediyor. Bunu ortaya alacağım. Kapalı attı. Evet. Kendi buraya geldi. Bu kartta çok fazla düştü. O yüzden kupa üçlüsünün üstüne kupa dörtlüsü. Bir, bu kişinin bir keyifsizliği var.
Şunu, evet, şunu almak istedim. Ay bu kadar olur. Mahkeme kartının üstüne mahkeme kartını verdi arkadaşlar. Double mahkeme diyebiliriz. Şunu almak istedim. Kader çarkı. Evet, burada bir uyanış, yeni hayatın frekansları ile dönüşüyorsun dedi. Yıldız. Çok güzel bir kart. Şöyle göstereyim. Yıldızların ışığıyla şansını yakala. Hayallerin ötesinde lütuflar sana akmakta. Ya şimdi bu siz onun gözünde gerçekten bunu abarttığımı düşünmeyin. Bazen aynı. Hayır, yıldızsınız. Büyük bir şanssınız arkadaşlar. Yıldız gibi fiziksel beğeni müthiş. Çok fazla bir beğeni var burada. Yani bunu size yansıtmasa da siz onun gözünde ışıl ışıl parlıyorsunuz. Hayallerini süsleyen birisiniz. Normal koşullarda ulaşamayacağı belki de birisiniz. Bunu söylemiyor ama deste altında. Yeni kararın ne olur dedim. Yani burada bir farkındalık var. Farkındalık ne? Farkındalığı aslında şöyle bir şey. Moralini bozan bir farkındalık. Yani bardağın boş tarafına odaklanmış birisi var. Yani evet, yeni bir hayata başlamak, seninle yeni başlangıçlar yapmak isterim. Ama biraz demoralize durumdayım. Yani şunu biliyorum. Evet, anlık mutlu oluyorum. Fakat bu durumum, bu mutluluk uzun sürmüyor. Tekrar düşüyor. Enerjim tekrar düşüyor diyen birisi var. Şunu da söyleyeyim. Bakın double mahkeme kartı çıktı. Mahkemelik süreçte olanlar için bu süreci bilenler veya hissedenler, bu süreç önemli. Bunun etkisi, bunun sonucu önemli. Bunu bekliyor. Burada nasıl bir karar, karar alırsın dediğimde şansa ihtiyacım var. Biraz şansa bırakma. Kader çarkını vardı. Ve gerçekçi sonuçlarla güzel haberler. Evet, güçlendiğim zaman o haberle geleceğim diyor. Ge- gerekli güce sahip olduğum zaman Tılsım Prensi var burada. Burada bir haber iletme. Sana o haberi vereceğim diyor. Gerekli koşullar sağlandığında iletişim kuracağım. Ben bazı arkadaşlarımız için de iletişim sorunlarınız var ise, bir tıkanıklık var ise bir iletişim gelebilir bu kişiden. Haberleşebilirsiniz. E, fakat bu kişinin dediğim gibi buradaki enerjide bu kararı alması için sabah enerjilerinde en azından biraz demoralize durumda. Hani anı kurtarma durumu var. Gerçek bir mahkemelik süreci varsa bunun etkisi var. Veya şöyle bardağın boş tarafını görmekle ilgili bir sorunu var bu kişinin. Biraz demoralize durumda. E, fakat koşullar olgunlaştığında işte bir adım atmak, bununla ilgili bir çaba göstermek gibi bir derdim var dedi. Evet. Akışa bırakıyor fakat şunu da biliyor. Emek harcamadan yemek olayı var ya, bu da olmaz diyen birisinin enerjisi var. Deste altında evet yıldız vardı.
Tılsım Kraliçesi. Şimdi buraya kararı ne olur dediğimde, şimdi arkadaşlar burada şöyle gidelim. Güvenli topraklarımdan bereket ve refah yayılır huzurla. Siz maddi olarak güçlüyseniz bakın. Maddi olarak iyi bir koşula sahipsiniz. Fakat her şeye rağmen onu bekliyorsunuz bakın. Yani o da olsa iyi olur formatında. Böyle ilişkisi inişli çıkışlı devam edenler. Karşı tarafın maddi sorunu varsa, maddi bir beklentiniz varsa burada sorunun aslında odak noktası sizsiniz. Çözüm kaynağı da sizsiniz. Ee, sizin tavrınız önemli. Birincisi bu. İkincisi anne ile ilgili bir, yani burada bir tılsım kraliçesi bir annedir. Üçlü ilişki o tipinde olanlar için söylemiyorum. İlişkiniz devam ediyordur. Karşı tarafın annesi veya sizin anneniz veya aile büyükleri. Burada bir merkeze oturmuş parayla bağlantılı bir anne var. Bu anneyle ilgili sorunun çözümü. O sorun çözüldükten sonra hani bu durumun açılacağını düşünüyor bu kişi. Sanki bir şey var, maddiyatı güç olarak görüyor ve anneyle ilgili sorunun çözümü. Yani sizin anneniz muhtemelen veya aile büyüğü, bir akraba olabilir arkadaşlar. Ee, yani maddiyat, maddi koşullar burada önemli veya anne etkisi önemli. Bu sorunun çözümü olarak görüyor. Şimdi şu olabilir üçlü ilişki tiplerindeki arkadaşlarım için. Burada bir eş durumu. Ee, tabii ki tılsım kraliçesi ya da kral olgun yaştaki birisidir. Ya da yani olgun düşünce tarzına da sahip olabilir. Nedir? Çekip çeviren, karşı tarafı idare eden, olgun, mantıklı düşünen, parayı kontrol edebilen birisidir. Güce sahip birisidir. Karşı tarafın hayatında böyle birisi var ise bu kişi odak noktası. Yani neden demoralize oluyorsun dediğimde bu olabilir. Üçlü ilişki tipleri için. Dediğim gibi sizde başkası olabilir. Bu kişi yani aslında hem sorun hem çözüm. Soru da burası, cevap da burası. Hani siz bu durumdaysanız sizsiniz aslında. Anne ile ilgili bir sorun varsa hikayenizi şöyle bir irdeleyin arkadaşlar. Sorun o. Değilse üçlü ilişki tiplerinde eş durumundan kaynaklı bir burada sorun var. Şunu kart alacağım. Hemen burçları da söyleyeyim. Burada Oğlak çıktı net olarak arkadaşlar. Başak enerjisi çıktı. Of. İki tane attı. Bunları kabul edeceğim. Ne bu moral bozukluğu? Evet. Arkadaşlar yani başaramam diyor. Yine parayla ilgili. Yani ben bu kadarım diyor. Bakın küçük küçük adım atabilirim. Ben bu kadarım diyor. Para yedilisini verdi. Yani şu an bir tembellik enerjisinde olsam da evet atsam da küçük. Yani bir yetersizlik enerjisi var. Bunu hep söylüyorum. Bir çocuk e, enerjisi var burada. Çocuksu bir enerji var. Yani yetemem diyor.
O yüzden bekliyorum. Bekliyorum, bir şeyleri bekliyorum. Bu farkındalığa ulaşmış ve bu da moralini bozuyor bu kişinin. Ya da burada neden böyle bir bekleme enerjisi var dedim. Üçlü ilişki tipleri için bir çocuk, yani evet ben bu kadar gelebiliyorum. Küçük adımlarla gelebiliyorum. Bir çocuk, aile sorumluluğu, kardeş sorumluluğu olabilir. Bundan kaynaklı bekliyorum dedi. O yüzden biraz zamana mı bıraksam, biraz akışına mı bıraksam ya da böyle anı mı kurtarsam modu var. Siz aslında bir şey bekliyorsunuz siz ondan. Yani bir sonuç bekliyorsunuz ama bu kişi de böyle bir farkındalık var. Doğru bir farkındalık değil, biraz çaresizlik farkındalığı ama böyle bir farkındalığa kendi içinde, evet, imparator olmak durumunda, güç sahibi olmak durumunda bakın. Yani <clears throat> diğer destemden alayım. Yeni kararı olur mu? Aslında burada neden karar alamadığını, sabah enerjileri, akşama bakacağız. En azından kararın içeriğini öğrenelim değil mi? Nasıl bir karar vermeyi düşünüyor? Ay, kadın, mühür, gereklilik, bilim. Fazla analiz yapıyor bu kişi arkadaşlar. Yani fazla analiz yapıyor. Evet, sen benim için tam bir kadın, dişil. Yani benim kadınımsın ya da erkek izleyeceğim erkek, yani hayatımın kadını, hayatımın erkeği modunda. Doğru kişisiniz. Bunun farkında. Biraz da ben dişil enerji etkisinin fazla olduğu, eğer bu kişinin hayatında birisi varsa o dişilin etkili olduğunu düşünüyorum. Bilinçaltı korkuları var. Bilinçaltı korkuları var. Olur mu olmaz mı? Çok fazla analiz yaparak bitirdi zaten. Şöyle mi olur böyle mi olur? Sanki ilişkiyi matematiksel bir problem gibi didikleyen birisi var. Hesap kitap yapan. Ben biraz bu durumda olan arkadaşlarım için yani maddiyat olarak yetebilir miyim yetemez. Bunun hesap kitabını da yapıyor. Çünkü hayatımızda evet bir gerçek. Hatta gereklilik dediği burada güç, güç sahibi olmam gerek. Paraya sahip olmam gerek. Çünkü bu sizinle ilgili bir karar verebilmesi için, ciddiyet için, ciddi bir yola çıkabilmek için bunlar gerekli. Bunun farkında ve bununla ilgili çok hesap kitap yapıyor. O yüzden biraz acaba zamana mı bıraksam modu var. Fakat şunu da biliyor ki kalbine mühürlüsünüz arkadaşlar. Bu konuda evet nokta koymak istiyor. Artık netleşmek, hani bir imzayla veya işte bir sözle evet seni istiyorum modu var burada. Mühürlemek.
Olayı netleştirmek istiyor. Bir taraftan aslında onun hani biraz önce söyledik, kadın ilişki tipiniz ne olursa olsun kadını, erkeği, hayalindeki kişisiniz. Onun için de gereklisiniz. Siz olmadan da olmaz. Fakat şurada korkular, bakın korkularla başladı, hesap kitap yapan birisi var ve her şeyden önemlisi diyor, senin dostluğun çok önemli benim için diyor. Sen benim diğer yarımsın diyor. Hayatımın bir parçasısın. İlişkiniz ne kadar uzun sürelidir bilemiyorum ama burada böyle bir o şey samimiyetle vermişsiniz. Samimiyet aldım ben burada. Hani en özel durum, özel derken sadece cinsellik, tensellikten bahsetmiyorum arkadaşlar. Hiç kimseye söyleyemediklerini belki sizinle paylaştı. Hiç kimsenin bilmediklerini birbirinizle paylaştınız. Evet. Şu an karşınızda olsa akşam dediğim gibi tekrar yineleyeceğim. Ne söylermiş bu kişi? Birinci tip, ikinci tip fazla da almayalım. Gerekirse alacağım. Yani diğer partnerin, sevgilinin, eşin olmadığı ilişki tipler için tam şu anda bu videoyu izlediğiniz anda karşınızda olsa ne söylermiş? Mesafeler umurumda değil, içimde en güzel yerdesin. Şimdi burada uzak olanlar illaki şehirler arası, ülkeler arası olmak durumunda değil. Aranızda bir soğukluk vardır. Aranızda bir arada değilsinizdir. Çünkü şurada neredeydi? Bakın karşı karşıya gelmek istiyor. Sizin yeriniz, süreciniz ne kadar uzadıysa, sorunlar ne kadar fazla olursa olsun onun içinde en güzel yerdesiniz. Nokta. Gelelim bu tarafa. Diğer partnerin, sevgilinin ya da eşin olduğu ilişki tiplerinde. Başkasını istemem, benim kalbim bir tek sana ait. Yani ne olursa olsun, hayatımda başka birisi de olsa, işte sizin hayatınızda sorunlar da olsa seni istiyorum sadece. Belki bir ihanet durumu olmuş olabilir, işte farklı durumlar yaşanmış olabilir. Kalbim sadece sana atıyor dedi. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Akşam açılımında arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.